Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz gibi dün akşam sevilen milletvekilimiz Sırrı Süreyya Önder aort yırtılmasından dolayı ameliyata alındı. Ameliyatta hem aortu hem aort kapakları hem de bir kalp damarı da ameliyat oldu. Şu an yaklaşık 12 saat sürdü ameliyatı. Şu anda yoğun bakıma alındı. Durumu ağır ameliyattan dolayı ciddi. Şu anda entübe halde yatmakta. Bugün bu videoyu yapmamın sebebi şu. Aort damar genişliği, aorttaki yani kalpte çıkan damarın balonlaşma olayı toplumda nadir de olsa var olan bir durum. Bunun için sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu durumda olanların özellikle ne yapması gerektiğini, hangi tetkik ve tahliller yapması gerektiğini anlatmak istiyorum. Şimdi önce aort balonlaşması nedir? Aort anevrizması nedir? Resimler üzerinde detaylı bir şekilde size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi bu kalp normal bir kalbimiz. Burası bu kalp, bu ana damar, aort. Yani kalbi bütün vücudu besleyen kalpte çıkan ana damar. Bu ana damarın üzerinde iki tane kalbi besleyen damar var. Bakın biri bu damar sağda geliyor, sol damar. Bir de sağ tarafta gelen damar var. Bu iki kalp damarı kalbi besliyor. Bunlardan biri tıkandığı zaman kalp krizine neden olur. Şurada da şimdi milletvekilimizin ana damarı yani aort anevrizması aynen şu şekilde olmuştur arkadaşlar. Bakın yine sağ damar, kalbin sol damarı, bu da çıkan damar, aort damarı. İşte balonlaşma bu şekilde. Normali bu arkadaşlar. Bakın karşılaştırırsak, uzakta biraz tutarsan karşılaştırırız. Bu normali, bu da balonlaşmış hali. Bakın şurada da gösterelim tekrar. Bakın bu normal kalp aort, burası balonlaşmış aort. Bakın gördüğünüz gibi sağ kalbin damarı da neredeyse sağ kalbi besleyen damar da aortun balonlaşmış kısmında. Bu da sol kalbi besleyen damar arkadaşlar. Şimdi bu normal aort nedir? Onu önce anlatmak istiyorum. Bakın bu normal kalbimiz. Bakın normal kalbimiz. Şu aort genişliği normal bir insanda 3.2 ile 3.9 arasında, yani 3.2 santim en düşüğü, 3.9 santimde en büyüğü. Yani 3.2 santim, 3.4 santim, 3.5 santim, 3.6 santim, 3.7 santim, 3.8 santim, 3.9 santim genişliğinde ise bu normaldir. Bunda problem yok. Ancak 3.9 ya da 4 ve 4 santimin üzerinde ise aortta genişleme takip ederiz. Aortta genişleme 4.1, 4.2, 4.3 bunlar da hemen hemen hafif düzey aort genişlemesi diyoruz. Bakın şuranın genişliği. Eğer 4, 4.1, 4.2, 4.3 civarında genişlemişse buna da hafif aort genişlemesi diyoruz ve bu hastaları takibe alıyoruz. Takip sırasında eğer aortundaki genişleme ilerlemiyorsa problem yok. Eğer ilerliyorsa yakın takibe alıyoruz.
Ne zaman aort genişlemesi 4.7'nin üzerine çıkarsa artık ameliyat düşünüyoruz. Yani şu genişlik normalde 3.2 ile 3.9 arasındadır. Yani 3.2 santim olabilir, 3.3 santim olabilir, 3.5 olur, 3.6 santim genişliği olabilir, 3.9 olur. 4 santimse genişlenmiş diyoruz. 4'ün üzeri 4.1, 4.2, 4.3 artık hafif düzey aort genişlemesi diyoruz. 4.3'ün üstü ise orta düzey aort genişlemesi diyoruz ve takip, yakın takip eğer 4.7 santim üzerine çıkmışsa artık ameliyatta bahsedebiliriz, artık riskli. Peki bu aort damar genişlemesi neden olur arkadaşlar? Aort damar genişlemesi birinci nedeni bir damar duvarının bağlarının zayıf olması. Bu tamamen genetik olaydır. Durum ise yüksek tansiyon. Çünkü kalbimiz kasılır. Burada kasılma yapar. Kasıldığı zaman bu kanı aorta doğru gönderir. Bu aort ne yapar? Vücudu beyne götürür, böbreğe götürür, işte akciğere, karaciğere, her tarafı besler. Bu kalp hep kasıldığı zaman kanı aorta pompalar. Ancak eğer tansiyon yüksekse normalde şu aortun içindeki tansiyon, kan basıncı 120 ya da 130 milimetre civadır. Yani tansiyon 12'ye 8, 12'ye 7'dir. Eğer bu 15'in üzerinde sürekli seyrederse buradaki basınç, kalp bu sefer zorlanır. Kalp kanı pompalar, kalp hem zorlanır hem de aortta buradaki yüksek basınca bağlı olarak kalbin girişi genişlemeye başlar. Genişlerse de şu şekil oluyor arkadaşlar. Bakın şurada. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde. Her seferinde yüksek tansiyona karşı kanı pompalamaya başlarsa kalpte çıkan ana damar aort balonlaşmaya başlar. Bakın şurada da size göstereyim. Bu normal bir kalp. Bakın normal kalp, normal bir aort. Burada balonlaşmış bir aort. Gördüğünüz gibi. Bu yaklaşık 5.2 santim. Bu ise de 3.6 ile 3.8 santim civarında. Bakın ana damarda çıkan kalbin iki damarı var. Burada net gözüküyor. Bu damar sağ kalbi besler. Bu damar sol kalbi besler. Bunlardan biri tıkandığı zaman da kalp krizine neden olur. Damar duvarı zayıfsa, damar duvarı zayıflığı genetiktir. Yani hem damar duvarı genetik olarak zayıflık varsa hem de yüksek tansiyon varsa aort genişlemesi açısında risk altındasınız. Aort genişlemesinin herhangi bir bulgusu yoktur. Rutin kontrollere gittiğin zaman kalp ultrasonu yapılır. Kalp ultrasonu sırasında şuradaki ölçüm yapılır. Şu bölgenin ölçümü yapılır. Eğer bu 3.6 ile 3.7-8 arasındaysa normal, Eğer 3.4 ve 4'ün üzerindeyse aort genişlemesi deriz. Eğer 4.6 santimin üzerindeyse artık cerrahi işlem düşünülebilir deriz. O nedenle herhangi bir bulgusu yoktur. Peki şimdi aortunuz geniş. Biraz takip edelim diyelim. O sırada aortta bir yırtılma olursa nasıl olur? Ki milletvekilimizin başına gelen olay nasıl olur? Arkadaşlar, aort genişlemesi tesadüfen tespit edilir. Rutin kontrollerde tespit edilir. Herhangi bir bulgusu yoktur. Ancak çoğu hastada bu aort yırtılmasına giden süreç içerisinde, bir yıl içerisinde ya da 6 ay içerisinde dönem dönem baş dönmeleri olur. Bunu tarif ederler. Muhtemelen milletvekilimizde de bu olmuştur. Şimdi bu dediğim gibi normal aort. Gördüğünüz gibi normal. Yani herkeste ölçümü aynı olan aort bu. Aort genişlediği zaman artık ameliyat düzeyine geldiği zaman bu hale alıyor. Bakın buraya odaklanalım. Bakın bu hale alıyor. Bu artık 5 santimin üzerinde bir aort. Bu 5 santimde üzerine çıktığı için acil ameliyat, başka çaresi yok. Peki bu ameliyat edilmese nasıl oluyor? Damarın içinde, iç kısmında yırtılma oluyor. Nasıl? Şunun gibi. Bakın bu damarın iç kısmı. Gördüğünüz gibi bu damarın iç kısmı. Buradan yırtılma oluyor. Artık kan buradan içeri doğru sızıyor. Bakın aort genişlemeye başladı. Şurası yırtın. Bu damarın iç kısmı. Bu iç kısmındaki mukoza yırtılıyor. Damarın dışındaki kas tabakası ile iç kısmındaki mukoza arasında kan birikmeye başlıyor. İşte bu yırtılmadır. İşte milletvekilimizin aort yırtılması olayı da bu şekilde olmuştur. Bu iç kısım yırtıldı, yırtılmıştır ve iç kısım yırtıldığı için bu şekilde ilerlemiştir. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu iç kısmında bura yırtıldığı zaman şu sağ koroner arter dediğimiz sağ kalbi besleyen sağ taraftaki damarın içi de yırtılmıştır. Dolayısıyla damarın içindeki sağ koroner arter yırtıldığı için kalbin bu sağ kısmı beslenemez. Dolayısıyla kalp o sırada bir de kriz atlatıyorsun. Yani bu sağ tarafa giden kan kesildiği için bir kriz tablosu gelmiş olur, oluşmuş olur. Hem sağ koroner arter yırtılmış, hem aortun içi yırtılmış. Beraberinde aşağı doğru da kapaklar var. Bakın gördüğünüz gibi şu kapakların biri de yırtıldığı için bu kapak da işlevsiz. İşte milletvekilimizin aort damarı hem kapağı yırtıldı, hem aortun içi yırtıldı. Bunun gibi arkadaşlar.
Bunun gibi bakın gördüğünüz gibi yırtıldı. Hem de bu sağ koroner dediğimiz kalbi besleyen sağ damar da yırtıldı. Dolayısıyla ameliyatı nasıl oldu? Hem kapağı değiştirdiler, hem buradaki yırtılmış alanı şurayı düzelttiler, hem de bypass ettiler. Bir damarı da şu damar artık yırtıldığı için bu damarı başka bacakta muhtemelen aldılar. Buradan buraya yeni bir damar oluşturdular, bypass ettiler. Yani hem kapak değişti, hem aort yırtığı tamir edildi, hem de sağ koroner arter için bypass yaptı, kalp bypass yaptılar. Yani eğer bu damarı nasıl tamir ettiler? Aynen şu şekilde. Bakın şu şekilde tamir oldu. Bakın bu ameliyat edilmiş hali arkadaşlar. Bu ameliyat edilmiş hali. Normal hali nasıldır? Normal hali şunun gibi, dikkat ederseniz burayı tamamen bir kreple bağladılar ve ameliyat ettiler. Normal haline getirdiler. Aynı zamanda şu koroner arter de yırtıldığı için, bu artık işlevsiz olduğu için yeni bir damarla buraya bypass ettiler. Aynı zamanda bu kalbin kapağı var. Kalbin kapağında da hasar olduğu için bu kapağı da değiştirdiler. Yani milletvekilimizin hem kapağı değişti arkadaşlar, hem sağ kalp damarı değişti, hem de ana damar aort tamir edildi. Dünyada çok nadir görülen bir ameliyat. Çok nadir görülür bu dolayı. Genelde aort şöyle balonlaşır, içinde hafif yırtılma olur. Hemen bunu bu hale getirirsin. Bu ameliyatta başarı oranı %60-70 civarında. Bu şekilde. Ancak milletvekilimizinki hem kapak yırtığı oldu, hem aortun kendisi yırtıldı, hem sağ taraftaki damar yırtıldığı için ameliyatı çok ağır bir ameliyat. Dünyada çok nadir görülen bir ameliyat ve hayatta kalma riski oranı biraz riskli arkadaşlar. Biraz bayağı riskli çünkü ağır bir ameliyat. Aynı zamanda son açıklamalara göre bu sağ taraftaki damar da yırtıldığı için buranın belli bir süre kanlanması olmadığı için bu sağ kalbin bu taraf çalışmıyor. Yani kalbin yarısı sağ taraf çalışmıyor ama sol tarafta kasılıyor, güzel kasılıyor. İşte bu durumda da şu anda yoğun bakımda takip ediliyor. Ama ciddi bir ameliyat, ciddi risk halen taşıyor. Zaman gösterecek. Tekrar eğer sağ kalbin işlevi düzelirse o zaman başarı oranı gitgide yükselir arkadaşlar. O nedenle arkadaşlar, peki bu milletvekilimiz zamanında görmemiş midir bu aort genişi? Muhtemelen biliyordur ama İlerleyen takip altındadır. İlerleyen zamanda ameliyat ederiz diye düşünmüşlerdir. Ani bir tansiyon yüksekliği, yani 17, 18, 19, 20 civarında bir tansiyon yüksekliği olduğu için bu direkt aşırı bir kasılmayla balonlaşma birden yırtığa döndü. Ve ondan dolayı hem aortun içi yırtıldı bunun gibi. Şuydu, yani milletvekilimiz aort en son hali bu şekildeydi aortu. Sonra içi yırtılmaya başladı. Bu hale geldi ve sonra hem sağ koronerin içini yırttı hem kapak yırtıldı ve ağır bir tabloyla direkt zaten eğer bu damar yırtıldığı an ilk bulgusu da direkt bayılmadır arkadaşlar. Yanında biri varsa, hastaneye yetiştirilirse %20-30 civarında şansım var. Eğer kimse yoksa da zaten ölümle sonuçlanır arkadaşlar. O nedenle aort damar genişliğini tespit etmek için kalp ultrasonu, eko dediğimiz sistemde tespit edilir. Eğer büyüme varsa tomografi çekilir. İlaçlı tomografiyle damarın tümüne bakılır. İçinin hepsine bakılır. Onda da eğer uç kısımda bu alan genişse takip edilir arkadaşlar. Ama 4.7 santim ve üzerindeyse artık ameliyat düşünülmelidir. 4.7 ve 5 santim hani hangi düzeyde ameliyata alınacak bu tartışmalı. Bazı hekimler 5 santimi geçince alıyorlar. Bazıları 4.7 santimi geçince alıyorlar. Ama ben çevrede, yani bugüne kadar gördüklerimde aort anevrizması, aort balonlaşması, aort yırtılmasından dolayı çok hasta kaybettiğimizden dolayı 4.7'yi geçtiği zaman genç hastaysa direkt ameliyat öneriyorum. Çünkü yırtıldıktan sonra ölüm riski %90 üzerinde. Yani %10 bir hayatta kalma şansı var. Eğer yırtılmadan önce de ameliyata alındığı zaman da hayatta kalma riski hayatta kalma oranı %80 civarında. Aksi takdirde %10 bir şansa bırakmış oluyoruz. O nedenle arkadaşlar damar duvar takibinizi mutlaka 35 yaşından sonra yapın. Tansiyonunuzu mutlaka kontrol edin. Ailenizde aort damar yırtığı varsa, damar patlaması ya da damarda balonlaşma olayı varsa mutlaka mutlaka, bu sırf kalp damarı değil, beyin damarında da öyle, bacak damarlarında da balonlaşma aile öykünüz varsa mutlaka aort damar ölçümünü yapın ve tansiyonu %1 milyon kontrol altına almanız gerekiyor. Aksi takdirde ani ölüm riski var.